Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda okula giden 2022 YKS adaylarına bir şeyler söylemek üzere geldim. Hatta biraz kulaklarınızı çekeceğim. Ona göre, çünkü 2022 YKS adaylarının okula giden tayfada bazı sıkıntılar seziyorum. Bazı sıkıntılar görüyorum. Söylediğimiz şeyler gerçekten önemli söylemler. Bundan dolayı videoyu okula giden tayfa mutlaka sonuna dek izlesin. Okula gitmeyen öğrenciler izlemeyebilir. Onlar için de daha sonra videolar gelecek zaten, tamam mı? Şimdi 2022 YKS adayları için de okula gidenler hakkında bir takım söylemlerde bulunacağım. Korona patladı patlamadı, okullar kapanacak kapanmayacak, ne olacak ne bitecek, gözler Milli Eğitim Bakanlığı'nda, gözler yukarılarda, sürekli bir haber alma derdindeyiz. Özellikle şu günlerde ortalama 25-30 bin vakanın olduğu şu günlerde Ekim ayında 2022 YKS'nin okul tayfası kendini biraz çekti ve gözlemliyor. Korona patladı, okullar kapansa da gece gündüz evde yardırsam, şimdilik Ekim ayındayız, öyle böyle okula gidip geliyoruz diye bakan öğrenciler var. Genellikle okullar arkadaşlar 09 ila 17 arasında açık ve öğrencinin eve gelip yemeğini yemesi, dinlenmesini, çayını, kahvesini içmesi, Instagram'a bakıp DM'lere mesaj atması saat 8'i gösteriyor. Saat 8'i buluyor ve öğrenci ders çalışmak üzere masaya geldiğinde akşam saat 7-8 oluyor. Hakikaten saat 5'te gelip yemeğini yiyip dinlenmesi zaten en az 2 saatini alıyor öğrencimizin ve 7'den 8'den sonra da 11-12'ye kadar çok fazla zaman kalmıyor. Evet, 12. sınıf konularını takip edebilir öğrenci ama geçmiş yıllardaki özellikle 11. sınıf AYT'si ve TYT'deki eksik konularına yönelik çalışma yapmaya fırsat bulamayabiliyor. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Evet, biz şimdi ne yapacağız? Okullar kapanabilir mi? Kapanabilir. Kapanmayabilir mi? Kapanmayabilir. Bizim mevcut durumla alakalı bir çalışma yapmamız lazım. Gelecekle alakalı yapılacak olan değişiklikler bizi şu an için bağlamıyor. Okulların kapanıp kapanmamasıyla biz şu an ilgilenmeyeceğiz. Bizim şuna bakmamız lazım. Daha fazla çalışma performansımızı nasıl arttırabiliriz? Buna bakmadan oraya buraya bakmak çok doğru olmuyor ve zaman kaybı oluyor. Ekim ayındayız ve Ekim geçiyor. İşin ciddiyetinin de farkındayız. Hocam ne yapacağız? Zaman hakikaten kalmıyor. Siz de tamam haklısınız. Biz de bunları düşündük. Biz bunları düşünemiyor muyuz diye düşünebilirsiniz. Bunu da düşünebilirsiniz. Çünkü sizler düşünen insanlarsınız. Çünkü sizler Z kuşağısınız. Her şeyin farkındasınız aslında. Ama ekstra ne yapılabiliri size hatırlatmak istedim. Kendi koçluğunu yaptığımız öğrenciler, okula gidenler var. Öğrencimiz saat 8.30'da 9.30'da derse başlıyor diyelim. Biz saat 5'te uyandırıyoruz. 5'te uyanmak zorunda benim öğrencim. Eğer bu kanalı takip ediyorsanız, eğer bizim söylediklerimizi bir kulağınızla da olsa dinleyebiliyorsanız sabah erken kalkmak zorundayız. Çünkü zaman yaratmak mecburiyetindeyiz. Saat 9 ila 17 arasında dışarıda olup 17-19 arası dinlendiğimiz takdirde 19'da 23-30 arası bize yetmeyecektir. Belki 12. sınıf konuları gider. Belki 11. sınıfın konularının bazılarına bile girebilirsin. Ama TYT'deki eksiklerimizi kapatabilmek adına sabah 2 saatlik bir çalışma yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir de tabii işin hafta sonu boyutu var. Hafta sonları da okullu grup kendisine biraz acıyabiliyor. Ya işte hafta içi zaten çok yoruldun.
Biraz yap, ense yap diyebiliyor. Böyle diyen bizim öğrencilerimiz de var. O yüzden diyoruz biz de bunu. Ama ben diyorum ki kendine üzülmeyeceksin. Çünkü sen geçen seneki sen değilsin ki. Geçen sene 11'din. 11'deki öğrenci psikolojisiyle 12. sınıftaki öğrenci psikolojisi aynı olamaz. Aynı olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Canım ben çok yoruldum, birazcık dinlen. Ben birazcık dinleneyime dönüyor olay. Ve ben sizin dinlenmenize karşı değilim. Fakat plansız gitmenize karşıyım. Hafta sonlarını o kadar sağlam geçirmeniz lazım ki özellikle cumartesi ve pazar günlerini o kadar iyi yoğun bir şekilde geçirmemiz lazım ki bizi ihya edecek olan hafta sonu aslında. Niye? Sabah 9 ile 5 arası zaten dışarıdasın. Hafta içi 2 saat eğer sabahtan kalkıp ders çalışmaya gayret edebilirseniz hafta içi de sizi ihya eder. Niye? 11'i de alırsınız. Arkadaşlar eğer günlük 2-3 saatlik bir çalışma yapıyorsanız ve hedefiniz gerçekten yüksekse biraz daha gayret etmenizi tavsiye ediyorum. Günlük 2 saat, 3 saatlik 4 çalışma evet hiç yoktan iyi olabilir ama tam verim alacakken dersi bırakmak 3 saatlik 4 saatlik çalışmadan dolayı sizi yerinizde saydırır ya da ilerlemenizi yavaşlatabilir. Bundan dolayı tam böyle ucuna gelip bırakmamak lazım bazı şeyleri. Tam böyle uzanıyorsunuz, yakalayacaksınız o verimi fakat ertesi güne kalıyor ve ertesi günden bir sonraki güne kalıyor, gerçekten kalıyor. Çünkü verim dediğimiz olay süreklilikle alakalı bir şey. Çünkü verim dediğimiz olay tabii ki de 24 saat ders çalışın demiyoruz ama siz biliyorsunuz, anlıyorsunuz ne demek istediğimizi. Sabah saatlerini iyi değerlendirin, akşamları güzel geçirin ve hafta sonlarını müthiş değerlendirmemiz lazım. Çünkü YKS mücadele işidir. Mücadele performansa bağlıdır. Başarı ise mücadele sonucudur. Bundan dolayı okul grubu lütfen biraz daha zaman yönetimi konusunda dikkat etsin diyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Yine haberleşelim. Varsa sıkıntılarınız yazın yorumlara. Elimizden geldiğince cevap verelim onlara. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.